Devlet destekli projelerle her yıl büyük bir ivme kazanarak gelişen tarım ve hayvancılık sektörü üreticilerin yüzünü güldürüyor. Aksaray'da hayata geçirilen hayvancılık projeleriyle Türkiye ikincisi oldu. Hayvancılığın yoğun olarak işlendiği kentte onay alan yirmi iki milyon liralık bütçeli iki yüz elli yedi projenin on bir milyon liradan fazlası hibelerle karşılanıyor.
Toplam bütçesi yirmi iki milyon T L'ydi ve bu kapsamda on bir milyon iki yüz seksen beş bin T L'sini çiftçilerimize e, hibe olarak verdik ve bu iki yüz elli yedi projede de Türkiye'de ikinci olduk.
Rakamları paylaşan Tarım ve Orman İl Müdürü Bülent Saklav, üreticiye desteklerin süreceğini belirtti.
Proje kapsamında ahır ve ağıl desteğimiz yüzde elli hibeli, yem karma makinesi, gübre sıyırıcılar, otomatik suluklar, süt soğutma tankları, süt sağım makineleri, bunları çiftçilerimize yüzde elli hibe olarak verip onların ürettikleri ürüne değer katmak ve onların ürettikleri ürüne değer katıp onların geçimini sağlamak için elimizden gelen gayreti gösterdik.
Desteklerden faydalanan üreticilerden Osman Tosun da bacasız bir fabrika kurdum dedi.
Yem karmamız sekiz metreküp, ondan sonra süt tankım, süt soğutma tankımız, kaşağımızdır, suluğumuzdur. Önce hiçbir şeyimiz yokken devletimize Allah razı olsun bize bu imkanları sundu. Bize bunları yüzde elli hibeyle verdi.